Yani sizi rahatsız eden bir şey var mı burada? Terörün bitmesi için hükümetin bu kadar ciddi riskler alıp bir siyasetçinin kolay kolay almayacağı riskleri alıp Sayın Başbakanımızın bu işte liderlik etmesi sizde ne gibi etki bırakıyor?
Yapması gereken yani yaptığı işler çok güzel bir işler. Yani gerçekten mutlu edici olaylar yani. Yani inanıyorum ki bitirecek yani bu şekildeki çalışma devam ettiği sürece yani 2-3 yıl gibi zaman içinde orada biteceğine inanıyorum.
Piyasa nasıl?
Piyasalar çok iyi değil yani.
Yani iyi olmayan mesela yandaki arkadaş diyor ki iyi. Siz neden iyi değil diyorsunuz?
Yani şimdi bizler eskiyiz biz burada.
Çok iyi değil.
Yani şimdi eski olduğumuz için tabii belli bir müşteri kapasitemiz var. Herkes bizi tanıyor bu Üsküdar'da oldu. Biz 45 yıldır buradayız çünkü. Yani yeni dükkanları yeni açacak insanlar için çok iyi olduğunu söyleyemem.
Yeni açacaklar için. Ama sizin kalıcı müşteriniz olduğu için bir sıkıntınız yok.
Tabii. Olduğundan dolayı Allah'ımıza şükür olsun. Olmuyor.
Peki bir isteğiniz var mı?
Canınız sağlığı.
Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.
Aleykümselam.